Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarotuna bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, <clears throat> dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk <clears throat> kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendinize gereğinden fazla yüklenmemeniz gerekiyor. Üzüntülerinizi reddetmemeli ve yorgunluğunuzu kabul etmelisiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne önünüzü görebiliyorsunuz ne ilerleyebiliyorsunuz. Bu yüzden hayatınızdaki planlama, hayatınızdaki çok önemli bir planlama yapmanız lazım. Önemli olaylar, önemsiz olaylar diye sıralamanız lazım. Bu size yapacağınız işlerde fayda sağlayacaktır. Bir de bazı risklerle karşı karşıya kalacağız hayatımızda. Bu riskleri hassasiyetimizle atlatmamız gerektiğini sakın unutmayın. Çevrenize kesinlikle hayır demeyi bilmeniz gerekiyor aynı zamanda. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunun en büyük nedeni bütün yükler büyük bir tane partnerin üzerinde. Eğer bütün yük sizdeyse partnerinizle oturup konuşun, yük alsın. Eğer bütün yük partnerinizdeyse biraz elinizi taşın altına koyun arkadaşlar. İş hayatınızda da işgüzarlık yapmamalı, sadece işinize odaklanmanız gerektiğini söyleyen karttır değnek onlusu. Ama ne olursa olsun hayır demeyi sakın unutmayın. Değnek üçlüsü, ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz parlak. Sadece bunun farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylüyor kartımız bize. Pozitif düşünmelisiniz. En önemlisi emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden ne geçmişe takılın ne geleceğin kaygısını yaşayın ve sadece anın tadını yaşayın. Bir tüccar arkadaşımız gönderdiği gemileri izliyor. Siz de yatırımınızı yapın, arkanıza yaslanın. İleride bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Partnerinizle geleceğiniz parlak, ufkunuz açık ama birazcık ya siz ya partneriniz kapatıyor bunu. Çünkü sorumluluklarınızdan kaçıyorsunuz arkadaşlar.
Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün taleplerinizin size bağlı olduğunu sakın unutmayın. Bu yüzden harekete geçmeniz gerekiyor. Siz harekete geçtikçe önünüze engeller çıkacak ama gördüğünüz gibi gemilerimiz batmıyor. Bu engellerin üstesinden aşacaksınız. Hatta biraz daha engel çıksa da bu engelleri de aşsak, eğlensek diye kendinizde düşüneceksiniz arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Bir karar vermek zorunda kalabiliriz. Bu karar verirken risk almamız gerekiyorsa da risk alalım. Aynı zamanda Tılsım ikilisi esnek olma konusunda da uyarıyor bizi. Gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan çıkarıyoruz. Başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa sadece bunun adımını atıyoruz. Dediğim gibi hayatımızda canlanma olacak ama canlanmayla beraber engeller de çıkacak. Bu engelleri aşacaksınız, hiç merak etmeyin. Tek kötü taraf bir sonsuzluk işareti ve kısır döngü var. Şu an ayrılık gözükmüyor ama ilişkiniz monotonlaşmış bir durumda. Biraz canlılık katmanız lazım arkadaşlar. Bu iş hayatınız için de geçerli. Hep aynı şeyleri yaptığınız için sıkılmaya başlamış olabilirsiniz. Farklı adımlar, farklı yatırımlar yapmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Tılsım dörtlüsü. Başınızda, kucağınızda, ayaklarınızın altında paralar var ve arkada yükselen bir şehir. Şöyle söyleyeyim, para kazanmak size yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksiniz ama bu da sizi biraz yıpratacak arkadaşlar. Böyle yıpratmaya can kurban. Sadece şunu söyleyebilirim. Çok sabit fikirlisiniz. Başta aşk hayatınız olmak üzere daha ılımlı olmanız gerekiyor. Kucağınızda tuttuğunuz gibi fikirlerinize sıkı sıkı sarılmışsınız, vazgeçmiyorsunuz. Arkanızdaki yükselen şehir de iş hayatınızda büyüyeceğinizi, yükseleceğinizi söyleyen karttır. Ama yükselmek için adım atmak, engelleri aşmak, engellerle yüzleşmek şart. Bunu da sakın unutmayın. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Wow. Kılıç Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Rüzgara karşı elimizde kılıcımız duruyoruz. Her zaman her şeye hazırlıklıymışız gibi. Sizin de hayatınıza karşı böyle bir tavır sergilemeniz, çevrenizdeki insanlara karşı savunmanızı her zaman, yani gardınızı her zaman hazırda tutmanız gerekiyor. Çünkü şu an yaşadığınız sorunlar, problemler, tartışmalar hepsi elinizde tuttuğunuz bıçak misali, kılıç misali kesilecektir. Ama yakın zamanda tekrar kendinizi tartışmanın içinde bulacaksınız. Bu yüzden şu an çok iyi gözlemlemeniz, çok iyi savunma yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
İlk adımı karşı taraf, ilk kartı karşı taraf açacak. Sonra siz kendi adımlarınızı atacaksınız. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ama bu kişiyle de bayağı bir tartışacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Kralı. Arkadaşlar kılıçlar zirveyi, savaşı, zorlukları, mücadeleyi temsil ettiği gibi krallar da zirveyi temsil ediyor ki sizin de ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz açık, emeklerinizin karşılığını zaten fazlasıyla alacaksınız ve zirveye çıkıp oturuyorsunuz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi kılıçlarınızı hiçbir zaman düşürmüyorsunuz. Çünkü nerede, ne zaman, kime müdahale edeceğim ya da kimden bana müdahale gelecek, bunları çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. İş hayatınızda da şöyle söyleyeyim, otorite sahibi, konum sahibi biri tarafından ne istiyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Bölüm değiştirme, terfi, yükselme, maaşa zam, çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, bu böyle tereyağdan kıl çeker gibi otoriter sahibi, konum sahibi biri tarafından gerçekleşecektir. Hiç merak etmeyin ama gardınızı iki kat fazla açmanız gerekiyor. Çünkü bu çevreniz tarafından da hoş karşılanmayacak. Birazcık size kin güdebilirler bu yüzden. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Değnek ikilisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, beklemenin sizi çok ama çok olumsuz etkileyeceği bir dönem. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakmanız ki karar vermek zorunda kalacaksınız ve risk almanız gerekiyorsa alın dedik. Değnek ikilisi de karar ve beklemeyi bırakıp hemen kararınızı verip harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor kartımız. Bir de ilişkilerinize soğuk davranmanız bitişe ya da daha kötü monotonlaşmaya, kısır döngüye girmesine neden olabilir. İlişkinizin daha canlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın <clears throat> unutmayın. Bir sonraki ve son kartımıza bakalım. Tılsım Kraliçesi. Bir sonraki kartımız Tılsım Kralı olduğu için şunu söyleyebilirim. Maddi sorunlarınızda zirveye çıkacağınız, sorunlarınızı çözüp zirveye çıkacağınız bir hafta olacak ki Tılsım dörtlüsünün üstüne geldiği için söylüyorum. Üretkenliğiniz özellikle maddi olarak karşılığını fazlasıyla bulacaktır. Şöyle diyeyim size, bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir bahçe düşünün ama bu bahçenin meyvasını yiyebilmek için daha girişken, daha olgun davranmanız gerektiğini de sakın unutmayın arkadaşlar. Ne istediğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Adımlarınız karşılığını fazlasıyla parası olarak yerine getirecektir. Bunu da söylüyor kartımız bize. Elde edeceğiniz imkanlar arasında bağlantılar kurup akıllıca karar verirseniz de kazanan siz olursunuz. Gerçekten çok sevindim. Bir de aile içinde özellikle maddi sorunlar yaşanıyorsa bunlar artık son bulacaktır. Mutlu, huzurlu günlerinize geri döneceksiniz arkadaşlar. Tabii şöyle söyleyeyim. Kucağınızda tuttuğunuz tılsımlar çok sabit fikirli olduğunuzu söylüyordu tılsım dörtlüsü. Eğer siz hala böyle kucağınızda tutmaya devam ederseniz maalesef tılsım kraliçesi gibi biraz boynunuzu bükmüş olabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot candan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve aşk falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için aynı genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.